Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Ee, bugün yine ikizimle, ikizim Esma ile bir video çekiyoruz. Bu videonun konusu Esma beni ne
Videoda ben videoya P yapıyorum.
tanım, eğer tanımıyorsa e, işte bilemezse sorduğum soruyu bunu işaretleyeceğim.
Bundan
Bilirse de bu.
bilirse bu. Gösteremiyorum. Oyun kasıyor.
O zaman başlayalım.
Piu.
Şimdi ilk ilk sorum, bir dakika, ben bunu bileceği için şunu çıkartayım.
İç saçı.
İlk sorum. Ee, benim P K X'de en sevmediğim bug.
Hmm, oyunun kasması.
Yanlış bildi. Pardon, doğru doğru, şaka yapıyorum.
Gel.
<laughs> Doğru.
Benim <laughs>
Tamam.
sinirimi bozuyorsun.
Şimdi e, benim aileden, bizim aileden <laughs> en sevdiğim kişi. İsim vermeden <laughs> söyle.
Ben.
Hmm, şimdi arada kaldım.
Ben ya da annem.
Ben e, aileden herkesi sevdiğim için
O zaman böyle bir soruyu niye soruyorsun?
<laughs> doğru. O zaman herkesi seviyorum <laughs> diyebilirsin yani. Ama bir kişi dışında. <laughs> Neyse.
Neyse ya, boş ver. Bu soruyu geçmiş olalım soruyu.
Ee, Esma sen de hala dans açık.
Sende de bende dans atış. Değil. Neyse boş ver, bir şey olmaz.
Neyse boş verelim. Ee, benim en sevdiğim renk.
İyi, sarı. Çok kolay. Sarı.
Doğru. Benim e, uğurlu rakamım.
İki.
Doğru. Benim en sevdiğim yemek.
Dolma.
<laughs> Doğru.
Biber dolması.
Ee, benim okuldan en sevdiğim arkadaşım. Sadece ismini söyle.
Alya.
Heh. Doğru. <laughs>
Daha sormadan söylüyorum çünkü hazırım.
Ee, başka ne sorusu vardı? Hatırladığım kadarıyla şey yazmıştım. Yani aklıma <laughs> yazmıştım. Ee, benim en sevdiğim ikinci arkadaşım.
İkinci Adrian. Doğru.
<laughs> Doğru.
Durun, benim oyunum kasıyor. Allah rızası için bir bana müsaade. Sen soruları sormaya devam et. Ben buradan zaten sesim geliyor.
Tamam.
Benim buradan sesim geliyor dediğim gibi. Sor, sor.
Ee, benim şu an değil de eskiden de vardı. Şu anda var hala.
Eski hesap.
Hayır.
Ne?
Ee, benim en sevdiğim e, küçük oyuncaklarım. Yani takıntılı olduğum oyuncağım.
Şu anda kine mi söyleyeyim?
Evet. Şu andaki değil, eski ve şu an işte değişmedi. Onu zaten yanımdan eksik etmiyorum.
Eski eski yumurta, yeni yumurta. Yenisi pekmez.
Doğru.
Ama pekmez ve yumurta işte öyle diyeyim.
Pekmez değil ya. Ee, bizim e, en sevdiğim hayvan.
En sevdiğim kedi. Doğru değil mi? Doğrudur. Ama bir yandan da korkuyorsun sen kediden.
Ee, ben hayvanlardan çok korkuyorum ama galiba köpek. <laughs>
En, benim en sevdiğim benim en sevdiğim hayvan kedi ama zarar vermeyenler olarak balık.
Ben köpeği de seviyorum, kediyi de seviyorum.
Çünkü balık çok masum bir hayvan.
Evet, balık çok masum bir hayvan ama köpek balığından bahsetmiyoruz.
Evet. Yoksa köpek balığı bizi denizde yüzerken bulup diye yutar yani.
Ama çok da yüzmeyi sevdiğimi söyleyeyim.
Hı hı.
Neyse, e, benim en sevdiğim etkinlik.
Seçim.
Doğru.
Başka ne olabilir ki?
Tamam, şimdi en kritik soruya geliyorum. Bunu bilmen biraz zor. Ama
Bilirim, ben bilirim.
en sevdiğim oyun.
En sevdiğim oyun. Toca Boca.
Zor.
Ne? P K X'de.
Hayır.
Ne?
Roblox.
Ama o kapandı.
Açıl artık. Bana ne, kapanırsa da kapansın.
Roblox, yeah, my
Eğer açılırsa,
Roblox videosu da gelsin.
evet. Zaten açılırsa ben P K X D kanalına bir şeyler atmayı unutabilirim.
Evet, çünkü fazla fazla Roblox oynuyoruz çünkü sevdalıyız yani.
Aa, eve biri girdi.
Kim girdi?
Bilmiyorum.
Kim o?
Atamıyorum ama.
Kim o?
Boş ver ya. Boş ver.
Aa, tamam. Kimsin lan? Videoyu bastı.
İki kişi.
İki kişi mi? Nerede?
Biz bunları atmaya çalışıp geliyoruz. Bir
Çıkaramadık o yüzden. Bir tanesini yani e,
çıkardık. Diğeri çıkmıyor. Bug'a girdi.
o yüzden ona ona şey dikkate almayın.
Evet. Şimdi diğer sorumu soruyorum. Bu galiba son çünkü aklımda başka hiçbir soru kalmadı.
O zaman benim partımı da tek bir videoda yapabiliriz.
<laughs> Olur. Bu videoda da Esma'nın partını yaparız. Part ikiye gerek kalmaz.
Evet mi? Onun, onunla da uğraşmayız. Zaten biz unutuyoruz.
Evet.
Bazen hangi videoyu çekeceğimizi falan unutuyoruz.
Çünkü bizim beynimiz <laughs> biraz sıkıntılı.
<laughs> B on iki eksikliği var.
Ee, e, şimdi şey soracaktım. <laughs> Neydi?
Hatırlamıştı.
Ee, benim benim dememe gerek yok değil mi?
Hmm, gerek yok.
Benim en sevdiğim küçük oyuncaklarım.
Küçük oyuncak. Küçük.
Küçük. Ha pardon pardon.
Onu sordum.
Benim en sevdiğim dijital aletim.
Tableti.
Doğru. Ee, bir şey daha soracağım. Bunu biraz ım, isim vermek istemediğim birinden çalmış olabilirim.
Olsun, bir şey olmaz. Bir tane soruyu çalmış olsak bir şey olmaz herhalde.
Evet. Yani herhalde bir şey olmaz. Ama özür diliyorum buradan ona da. Çünkü aklımda başka soru kalmadı.
Bir de video fikri yok yani. Biz video fikri de alıyoruz.
Evet. Video fikri e, bayağı P K X D kanallarından alıyoruz. Ama sıkıntı yok. Çünkü bütün P K X D kanalları, evet.
Ama sıkıntı yok çünkü bütün P K X D kanalları atıyor. İşte anladınız.
E, benim
Senin.
<laughs> ıssız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey.
Herkese soruluyor bu soru neyse. Birinci olarak tabletin, ikinci olarak ben, üçüncü olarak ailem.
<laughs> Niye söylüyorsun? Hayır.
Ne?
Bak. Tablet doğru. Ailemi alırım. Bir tane daha sıkıyor.
Salak, video atmak için mi?
Evet. Tabii ki de ıssız bir adaya düşsem.
Yine size video.
Roblox'un açılmasını orada da beklerim. Size gene video atarım.
Yine size video. Yine size video yetiştirmeye çalışıyor. Bakın ne kadar sevdalı bir
Ben bu arada şunları unuttum galiba.
Elif P K'nız var.
Ee, şimdi Esma'ya geçelim o zaman. O zaman ben burada oturacağım.
Yer değiştiriyoruz. Durur. <laughs> İlk soru.
Evet. Ay.
Sen de hangi soruyla başlamıştın? Ben de unuttum.
Ya sen başka bir soru.
Neyse ben istediğim soruyu sorayım. Benim en sevdiğim renk.
Senin en sevdiğin renk üç tane. Ee, mor, mavi, yeşil.
Doğru.
Niyazi, farazi, terazi, arazi, Allah'ın cezası.
Mütevazi Allah'ın cezası.
<laughs> O aklıma geldi sen sayarken.
Evet, söyle.
Ee, benim en sevdiğim yemek. Bu çok kolay yani.
Yemek spagetti. <laughs> Ben öyle diyorum, ne var?
Spagetti. <laughs> Tamam, doğru.
Doğru.
Benim en sevdiğim oyun.
P K X'de. Nokta.
Çok doğru yani, nokta. Benim en sevdiğim uygulama. Bu, ben, bu bence çok kolay.
YouTube.
Çok kolaydı.
Benim de TikTok. Ne?
Boş ver, bir şey olmaz.
<laughs> Tamam.
Ee, benim en sevdiğim oyuncağım.
Sor.
Bunu bilmem bence imkansız yani.
Tiko.
Hayır.
Değil mi?
Minik.
<laughs> Neyse tamam. Sor.
Minik dediğimiz ayıcık da büyük bir şey yani.
Bir şey deyip geliyorum. Tamam. Başka soru istiyoruz.
Benim en sevdiğim uğurlu rakam. Yanlış kurdum cümleyi.
Benim uğurlu rakamım
Benim uğurlu rakamım.
ee, yedi.
Galiba kız oraya yapışmış, bir bakayım.
Ben de bakacağım. Bir dakika.
Yalnız hiç hareket etmiyor. Aa.
Aa, yok kız. Kız gitmiş.
Aa.
Ben o kızı çok sevmiştim.
Kız neredesin? Neyse, videomuzu işgal etmeyelim. Devam ediyorum. Kaç soru sordun sen?
Bilmiyorum. on bir on, onu geçmişti galiba.
Neyse, ben birkaç soru sorarım. Ee, e, e. Ne soracağım başka? Benim en sevdiğim YouTuber.
Esma'yı çek. Senin en sevdiğin YouTuber çok kolay.
Söyle bakayım.
P K X D kanallarından değil mi?
Evet, P K X D kanalı.
Ee, Hera P K X D, e, Özgüç T V, Maya, Maya, Maya P K X D, Venüs P K X D, <laughs>
P K X D. Ben bütün P K X D kanallarını seviyorum.
Lina P K X D, hepsini seviyorum.
Linoş. Aa bak, bu videoyu Linoş görürse, burada da benim arkadaşlarım da var.
Lina P K X. Benim yok.
Şurada var da aktif değil burada.
elli iki tane arkadaşı var yani.
Bir sürü arkadaşım.
Benim sadece dört tane arkadaşım var ama istek geliyor. beş tane isteğim var. <laughs> Hiçbirini kabul etmeyeceğim.
Ne ara çıkartma geliyor ya?
Şaka şaka.
Çıkıyorum, geri giriyorum, çıkartma var.
Tamam hadi.
Neyse, ben sana ee, soru bilmiyorum.
Soru, soru.
Ne soracağım? <laughs>
Tamam hadi. Hadi anne. Hani.
Hmm, benim bir kaçıncı soru neyse sormayayım. Sor ne soracağım ya?
Soru,
Aklımda da soru yok.
soru önereyim mi sana?
O ne?
Benim en sevdiğim hayvan.
Benim en sevdiğim hayvan.
Ee, senin en sevdiğin hayvan ee, kedi.
Benim burcum.
Esma ok işareti falan çıkarsana.
Ok.
İkimizin de burcu aynı olduğu için benim burcumu bilsem senin burcunu da bilirim.
Evet, akrep.
Akrep.
Ben bu soruyu niye sordum? Hiçbir bilgim yok. Benim doğum tarihim.
Ee, sekiz Kasım.
Doğru. Başka da soru yok.
Ben de sekiz Kasım'da doğdum çünkü.
Başka da bir soru yok.
Tamam. Ee, yeni yeni videolar gelmesi için kanala abone
Sizi seviyoruz. Abone olup kanala abone olup like atın. Bildirimleri açmayı yani
ding dong unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.